Bali'nin hemen yakınındaki ada doğal güzellikleriyle meşhur Nusa Penida'ya hoş geldik. Şimdi Nusa Penida yolculuğuna başlıyoruz. Birincisi nasıl yapılıyor bu yolculuk? Sanur'a geliyorsunuz. Bali'nin içinde bulunan Sanur bölgesine geliyorsunuz. Buradaki limandan teknelerle Nusa Penida'ya doğru gidiyorsunuz. Burada çok fazla şirket var bilet satan. Saatine uygun, fiyatına uygun bir tanesini alabilirsiniz. Biz ne kadar aldık? Kişi başı gidiş dönüş yaklaşık 30 euro. İkinci bir ek yapayım, olabildiğince erken saate almanızı tavsiye ediyoruz. Çünkü Nusa Penida'ya herkes böyle teknelerle, kitleler halinde hareket ettiği için çok kalabalık olduğunu söylemişlerdi. Bir de biz birçok blogda şeyi okumuştuk. Yani tekneler çok kötü, ıslanma ihtimaliniz çok yüksek, hatta liman bile yok. Direkt olarak böyle birazcık denizin içinde yürüdükten sonra giriyorsunuz. Muhtemelen eskiden böyleydi ama şu anda durum böyle değil. Gördüğünüz gibi tekneler var. Bunlarla hareket edebiliyorsunuz. Bir ek de daha bulunayım. Şimdi burada çok fazla valiz taşımak çok konforlu bir iş değil. Bu tekne öyle o kadar da konforlu bir yer değil zaten. Dolayısıyla birçok insan, ki biz de öyle yaptık, valizlerinizi burada oteliniz varsa otele bırakabilirsiniz. Bir şoförle anlaştıysanız onun arabasına bırakabilirsiniz. Burada bırakıp ihtiyaç olan çantaları alıp karşı tarafa geçebiliyorsunuz. Yolculuk bir saatten az sürecek dediler. Şimdi Nusa Penida'ya doğru teknelerle yolculuğumuza başlıyoruz. Tekne yolculuğuna devam ediyoruz. Önemli bir uyarıda bulunayım. Birincisi, eğer gemi sizi tutuyorsa mutlaka mide bulantısı için bir hap falan alın. İkinci, <laughs> bayağı adrenalinli bir yolculuk. Bir yerde okumuştum, batan tekneler de oluyormuş. Umarım bu batmaz ama bayağı heyecanlı bir yolculuk, onu söyleyeyim. Evet, korkulan olmadı ve limana yanaştık. Ben bayağı yüzeceğiz diye düşünmüştüm bir yerden sonra. Yalnız renk çok iyiymiş ya, hakikaten çok çok güzel. Yanaştıkça böyle kıyıya turkuaz rengi daha da ortaya çıkıyor. Umarım böyle yüzebileceğimiz bir yerde buluruz. Çok güzel duruyor. Dur bir arayayım ya. Şimdi Putu diye bağırsam hepsi cevap verecek. Hepsinin adı Putu. Your name is Putu?
Yeah, Putu.
Nusa Penida'da dolaşıyorken bir şey görüyorsunuz. Burada yapılaşma aslında çok fazla yok. Çok daha bakir kalmış bir ada. Çok daha az yapı var. Ama evlere baktığınız zaman buradaki evlerin bahçesinde yer alan aile tapınaklarının Bali'ye göre bile çok daha lüks, çok daha ihtişamlı olduğunu göreceksiniz. O yüzden sürekli sağda solda durup fotoğraf çekme isteğiniz olabilir. Bence haklı da bir istek. Ben de hemen burada durup video çekelim dedik. Çünkü çok güzel bir tapınak var. Karşıda da var. Her evin bahçesi böyle güzelliklere sahip. Şimdi Kaktüs Beach'e geldik. Neden direkt buraya geldik ondan bahsedeyim. Nusa Penida'ya genelde tekneler benzer saatlerde hareket ediyor. Böyle olunca da aynı saatlerde ada insan doluyor. Adanın zaten popüler belli noktaları var. Bir anda herkes oraya yığılıyor. Biz bundan kaçmak istedik. Bir de bir gece burada konaklayacağız. Dedik ki o popüler yerlere gün batımında ya da gün doğumunda gideriz. Alternatif olarak ne yaptık? Direkt zaten hava da sıcak. Kendimizi bir beach club'a attık. Adı ne? Kaktüs, bahsettiğim gibi. Buranın giriş ücreti yok aslında. Restoran kısmında oturabilirsiniz herhangi bir ücret ödemeden. Girdiğiniz zaman loca ya da şezlong kiralayacaksınız. Belirli harcama limitleri oluyor. Bizim işte harcama limitimiz yaklaşık 30-35 euro iki kişi için. Nasıl bir ortam? Yine havuzu var, restoranı var, içeceklerinizi alabiliyorsunuz. Arka tarafta denizi var. Gayet güzel, bir de çok boş. O yüzden yani her zaman böyle midir bilmiyorum ama çok rezervasyon ihtiyacı da olmayan bir yer. Bence Nusa Penida'da hele hele bir gece konaklayacaksanız güne başlamak için alternatif gayet güzel bir nokta.
Şimdi Nusa Penida'da en güzel gün batımı olduğu söylenen yere Kelingking Beach'e geldik. Şimdi birincisi buranın farklı bir adı daha var. T-Rex Beach diye de geçiyor. Neden? Şöyle arkaya doğru baktığınız zaman şu kayalıklar, dağ parçası birazcık dinozoru andırıyor. O yüzden bu isimle anılıyor. Buranın az önce bahsettiğim gibi en güzel kısmı manzarası ve gün batımları. Gün batımında gerçekten inanılmaz güzel görseller sunuyor. Peki aşağıda ne var? Birazcık bizim Kelebekler Vadisi gibi düşünebilirsiniz. Aşağıda çok güzel bir plaj ve çok güzel bir manzara var. Oraya inilebiliyor mu? Tabii ki iniliyor. Ama nasıl bir yolla? Şöyle bir yol ki bu yolun en iyi kısımları. Çok dik. Aşağıya doğru geçtiğiniz zaman artık tırmanmaya dönüyor iş. Böyle olduğu için de çok iyi bir performans, çok iyi bir kondisyon lazım. Aşağıya baktığımız zaman plaj çok güzel gözüküyor gerçekten ama şöyle bir durum var. Açık deniz olduğu için Bali'nin genelinde olduğu gibi çok fazla dalgalı. Dolayısıyla yüzmek çok kolay olmayabilir. Yani bir vücudunuzu ıslatabilirsiniz ama yüzmek için doğru nokta mı sanmıyorum. Peki burada başka kim var? Sürekli arkamızdan da geçiyorlar hatta. Küçük sevimli maymunlar. Tabii böyle söylüyorum, eşyalarınıza dikkat etmezseniz çalabilirler. Ama gerçekten de çok güzeller. Bu bölgede de bu yürüyüş rotasında da fazlaca maymun bulunuyor.
कहीं ना कहीं खोए हुए से है मैं और तू, के boom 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 para para है खामोश दोनों, के boom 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 para para है मदहोश दोनों। ओ, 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 ना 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 ला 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 zoo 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 zoo.
Nusa Penida'da akşamları nasıl? Aslında bizim kaldığımız otele yakın bir yere geldik. Mango Beach diye geçiyor. Burası deniz kenarında, ortasında havuzu da var. Çok güzel bir ambiyans yapmışlar. Çok da güzel bir mekan. Şöyle bir şey söyleyeyim. Zaten Nusa Penida sokaklarında dolaşınca akşam aslında çok da bir hareket göremedik açıkçası. Bir tek burası hareketliydi. Zaten bizim gelmek istediğimiz yer de burasıydı. Önce onu belirteyim. Bali gibi hareketli bir gece hayatı yok. Burada yemekleri yedik. Yerken de çok acıktık herhalde. Çekmeyi unutmuşuz. Ama çok çekilecek bir şey de yoktu. Yemekleri çok iyi değil ama ortamı çok iyi. Arkada duyduğunuz üzere bir canlı müzik var. Bu bölgede gelinebilecek zannediyorum en güzel şeylerden bir tanesi. Bir de deniz kenarı daha ne olsun. Ha bir de millet bunu yemek olarak söylüyor gerçi o ayrı bir konu da. Smoothie bowl'lardan söyledik. Yani meyvelerden yapılmış bir tane smoothie. Dediğim gibi normalde insanlar bunu ana öğün olarak yiyorlar burada. Ama biz biraz daha tatlı işleviyle söyledik. Şimdi onu yiyeceğiz ve günü kapatacağız. Şimdi çok çok güzel bir gün doğumuna geldik. Nereye geldik? Ağaç Ev bölgesine. Daha da doğrusu burada 3 tane nokta var. Bin Adalar, Elmas Beach, daha doğrusu Diamond Beach diye geçiyor. Ve Ağaç Ev aynı lokasyonda bulunan 3 farklı nokta. Şimdi ağaç ev dediğimiz şey aslında buraya 3 tane ahşap ev yapmışlar. Deniz manzaralı ufak 3 tane ahşap kulübe. Bunların hemen tepesinde ise biz o kulübeleri değil de hemen arkasında bir tepelik var. Biz oraya çıktık. Birincisi bu bölgeye giriş de ücretli. 1,5 euro civarında alana girmek için para ödüyorsunuz. Ağaç evlerde fotoğraf çekilmek için de zannedersem ekstra para ödüyorsunuz. Bu bilgileri veriyorum da bu bilgileri bir geçelim. Dönerim ben buraya. İnanılmaz güzel bir gün doğumu var burada. Biraz merdiven inmeniz gerekiyor. Tamam, sabah erken uyanmanız gerekiyor vesaire vesaire. Ama bütün bunlara fazlasıyla değecek bir gün doğumu var. Yani gerçekten eğer Nusa Penida'ya geldiyseniz erken kalkın, burada gün doğumu izleyin. Hele hele şanslıysanız, bulutlarda yoksa inanın pişman olmayacaksınız.
Ha, geldiğiniz gün doğumu dışında ne var? Hani Diamond Beach var dedim ya, hemen karşıda yer alıyor zaten. O da özellikle kumlarındaki büyük taneler elmasa benzediği için ve karşısındaki kaya da elmasa benzediği için bu isimle anılıyormuş. Bir de Bin Adalar dediği de her ne kadar bin ada olmasa da aynı bu bölgede bulunuyor. Yani buraya gelip hem bolca fotoğraf çekebilirsiniz hem manzaraya doyabilirsiniz. Ama gün doğumunda gelirseniz doymaktan çok daha fazla tatmin alacağınız kesin. Ben gün doğumuna geri dönüyorum. Çok güzel burası. Bu arada bu tepenin hemen ucunda da zannediyorum tapınak olduğunu düşünüyorum. Bir tane heykel dikmişler. Manzaranın hemen ucunda o da apayrı bir görsel sunuyor. Heykel olmak vardı ya şu hayatta. <laughs> Çok iyi manzarası var. Şimdi Nusa Penida'da zaten güzel manzara görüyorsanız bilin ki orada bir tane masa vardır. Masada da bilet kesiyorlardır. Neredeyse her fotoğraf noktasında bilet ödemek zorunda, bilet almak zorundasınız. Diamond Beach'in de tabii giriş ücreti var. Burası daha anlaşılır, o ayrı bir konu gerçi. Kişi başına girişte 2 euro ücret ödemeniz gerekiyor. Girdikten sonra zaten manzara çok güzel. İsterseniz tepede durup salıncaklar vesaire yapmışlar. O fotoğraf noktalarında fotoğraf çekebilirsiniz. Tepeden aşağıya çekebilirsiniz ki burası zaten ağaç evin karşısında. Diğer manzara gibi düşünebilirsiniz yani. Tepeden de çekebilirsiniz. Ha, aşağı ineceğim diyorsanız şöyle dağın için aslında kayaları oyarak bir yol yapmışlar. Yani yolun görseli çok da güzel, onu söyleyeyim. Taşlardan merdivenler yapmışlar. Merdivenler tabii ki birazcık dar. Bayağı bir aşağıya kadar gidiyor. Yani çok kolay bir yol olduğunu düşünmüyorum. Buraya inmek ve çıkmak için özellikle kondisyon gerektiğini düşünüyorum. Ama biz bakalım, biz de bir inmeyi deneyeceğiz. Manzara çok güzel, onu söyleyeyim en azından.
Diamond Beach gerçekten çok güzel. Sanıyorum hayatımda gördüğüm en güzel manzaralardan bir tanesi. Böyle olunca insanın aşağıya da inesi geliyor tabii haklı olarak. Benim de geldi ama bende böyle bir kondisyon yok. O yüzden denememeye karar verdim. Ama Merve dedi ki ben ineceğim. Bir miktar gitti. Sağ olsun o anlattı bana, onun anlattıklarını söylüyorum. Yol böyle devam etmiyormuş. Bir yerden sonra önce merdiven daralıyor, ipler kayboluyor. En sonunda halatla baya baya aşağıya inmeniz gerekiyor. Aynı yolu bir de geri çıkmanız gerekiyor. Dolayısıyla burası sadece kondisyon değil, daha ötesini istiyor. Nusa Penida'ya gelmişken yapılması gereken en güzel aktivitelerden bir tanesi snorkel. Biz de özel bir tekneyle snorkeling yaparak su altı güzelliklerin bir kısmını görmeye çalışacağız. Tabii bu yolculuğumuzda en merak ettiğimiz şey denizlerin büyülü canlılarından manta ray'leri, namı diğer deniz şeytanlarını görmek. Biz iki kişilik özel tekne turu için 90 euroya anlaştık. Dilerseniz 5-6 kişilik paylaşımlı botları da kullanabilirsiniz ve fiyatları kişi başı 20 euro civarı. İnternette bölgede snorkeling yapan firmaları arayarak bu turlarla iletişim kurabilirsiniz. İlk durakta manta ray'leri görebilmek için en uygun yer olan Manta Bay'i ziyaret ediyoruz. Vatos türü bu canlıların boyutları ortalama 4 metre civarında, açık denizlerde ise 7 metreyi bulabiliyor. Devasa boyutlarına rağmen insanlara hiç zarar vermiyorlar. Suda uçuyormuşçasına sakince süzülmelerini izlemek bile insana huzur veriyor. Tabii her turda onları göreceğinize dair bir garanti yok. Neyse ki biz şanslıyız ve bu devasa canlılarla beraber süzülebiliyoruz. Bir sonraki durağımız Gamat Bay. Buraya gelişimizin nedeni ise karetta karettaları görmek. Ülkemizde de bolca bulunan bu canlılarla beraber yüzme fırsatı bulduk.
Şimdiki duraksa Crystal Bay. Burası renkli balıklarıyla çok güzel görseller sunuyor. Bizim rehberimiz balıkları besleyebilmemiz için yanında yem de getirdiğinden onları besleme ve rengarenk balıkları bolca görme şansımız oldu. Ek olarak belirtelim, eğer tekne turu yapmak istemezseniz Crystal Bay'deki plajda kişi başı 15 euroya şnorkel ekipmanları kiralanabiliyor. Bu bölge hem denize girmek için güzel bir yer hem de su altında birçok renkli balık görebilirsiniz. Güzel manzaralarıyla Nusa Penida bölümünün sonuna geliyorken burayı ziyaret etmeyi düşünenler için bazı önemli konuları özetleyelim. Öncelikle ulaşım konusuna değinelim. Biz Nusa Penida'ya Bali Adası'ndan ulaşım için Sanur Limanı'ndan kalkan botları kullandık. Bu botların gidiş dönüş fiyatı kişi başı 36 euroydu ve online olarak satın alabiliyorsunuz. Ada içinde ulaşım konusuysa biraz zorlu. Öncelikle Grab gibi taksi uygulamaları burada kullanılamıyor. Motosiklet kiralayabilirsiniz fakat yolların oldukça bozuk olduğu konusunda uyarmalıyız. Biz Bali'de olduğu gibi sürücülü araç kiraladık. Aracın günlük fiyatı ise 40 dolardı. Konaklamadan bahsedecek olursak adada gezilecek noktaların hepsi birbirine uzak. Dolayısıyla tercihinizi kafe ve restoranlara yakın merkezi yerlerde bulunan otellerden yana kullanabilirsiniz. Biz de iskeleye yakın bir oteli tercih ettik. Bu bölgede geceliği yaklaşık 100 liraya otel seçenekleri mevcut. Son olarak önemli iki konudan daha bahsedelim. Öncelikle adaya ulaşım için kullanılan tekneler çok sallandığı için hassas bir bünyeniz varsa bulantı önleyici ilaç almanızı öneririz. Ek olarak çoğu insan adayı günübirlik turlarla ziyaret ediyor. Ancak belirttiğimiz gibi gezilecek yerler birbirlerine çok uzak olduğundan bütün günü arabada geçirmeniz gerekebilir ve bu durum sizi çok yorabilir. Bu sebeple bir gece konaklayarak adayı keşfetmek çok daha rahat bir seçenek. Nusa Penida videomuzun ve severek anlattığımız 4 bölümlük Bali serimizin sonuna geldik. Hala buradaysanız ve abone olmadıysanız diğer bölümlerde de beraber olmak için abone olmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere.